Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Zeki Hoca. Sizlerin de bildiği gibi önceki süreçte konu konu soru çözümleri yapmaya başladık ve bunları YouTube kanalımıza yüklemeye başladık. İlk olarak ilk Türk devletlerinin siyasi yapısına dair bir soru çözümü yükledik ve o şu anda YouTube'da izlenebilir durumda. Şimdi ise arkadaşlar ilk Türk devletlerinde kültür medeniyet ya da kültür ve uygarlık sorularını birlikte çözeceğiz inşallah. Toplamda 20 soru çözeceğiz. Birinci sorumuza geçelim. Soruda bize aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesinde Türklerde laik bir yapının olduğunu göstermektedir diyor. Baktığımızda arkadaşlar her sene toy düzenlenmesinin laiklikle ilgisi yoktur. Çünkü laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. İkili teşkilatın olması yine laiklikle ilgili değildir. Veraset sisteminin kullanılması ya da cihan hakimiyeti mücadelesi yani dünyaya hakim olma isteğinin laiklikle ilgisi yoktur. Fakat arkadaşlar kurultaya yani devlet meselelerinin görüşüldüğü yere din adamlarının alınmaması din ve devlet işlerinin ayrıldığını göstermektedir. Cevap A seçeneğidir. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi törenin kaynakları arasında yer almaz diyor. İlk Türk devletlerinde sözlü hukuk kuralları töre olarak adlandırılmıştır. Kağan dahil herkes bu töreye uymak zorundadır. İl yani devlet gider, töre kalır deniyormuş. Bir bakalım törenin kaynakları arasında hangisi yer almıyor. Sosyal düzeni sağlayan gelenek ve görenekler törenin kaynakları arasındadır. Kut anlayışı yine törenin kaynağıdır arkadaşlar. Çünkü kut anlayışı Tanrı tarafından hükümdar ve ailesine verilen yönetme yetkisidir. Tabii ki törede olacak. Kağanlar tarafından konulan kurallar, bunlar da törenin bir parçasıdır arkadaşlar. Kurultayda alınan kararlar da yine törenin bir parçasıdır, bir kaynağıdır. Fakat D'de yer verilen şehzadelerin emirleri törenin bir kaynağı olamaz. Ki zaten şehzadeler tanımı da yanlıştır. Burası Tiginler olacak arkadaşlar. Tiginlerin yani hükümdar çocuklarının vermiş olduğu emirler törenin kaynağı değildir. Cevap D seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. İlk Türk devletlerinde kurultay devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Bu mecliste son söz Hakan'a aittir. Buna göre kurultay danışma özelliği gösterir. Evet, son sözün Hakan'a ait olması arkadaşlar kurultayın sadece danışma özelliği olduğunu gösterir. Çünkü kurultayda bir karar alınır ama onu hükümdar kabul etmezse bu karar yürürlüğe girmez. O zaman kurultaya sadece ne yapıyoruz? Sadece danışıyoruz. Bir olanlar doğru seçenek arasında yer alacak, bir olmayanları eliyorum. Önemli devlet meseleleri kurultayda görüşülürdü. Arkadaşlar devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir diyor zaten. Kesinlikle bunu da alabiliriz. 3'te verilen kurultaya sadece Hakan katılırdı bilgisi yanlıştır. Kurultaya sadece Hakan katılmaz. Toygun dediğimiz üyeler katılır. Bunlar boy beyleridir. Kağan'ın eşi olan hatundur ve bunun yanı sıra arkadaşlar Kağan'ın kendisidir. O yüzden 3 olanlar yanlış. Cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı C seçeneğidir.
Soruda İslamiyet öncesi Türklerde 1-2-3 durumlarından hangilerinin toplumsal hayatta hayvancılığın önemli bir yeri olduğunu göstermektedir diyor arkadaşlar. Hayvancılıkla ilişkili olanları alacağız. Bakalım halı ve kilimlerde hayvan figürlerinin yer alması. Arkadaşlar ben neyle uğraşıyorsam onu figürlerimde yansıtırım. Dolayısıyla bir kesinlikle doğru. Bir olmayanları eleyelim. İkiye bakalım. İhracat ürünlerinin genelde canlı hayvan olması. Canlı hayvan ticareti yapıyorsam ben arkadaşlar bu da hayvancılığın önemli olduğunu gösterir. İki olmayanları da eliyorum. 3'e bakalım. Türk askerlerinin genelde süvari birliklerinden oluşması. Arkadaşlar bu da at anlamına gelmez mi? Atlardan oluşuyorsa yine bu hayvancılığın önemli olduğunu gösterir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesinde kullanılan hükümdar ünvanlarından biri değildir diyor. Arkadaşlar İslamiyet öncesi hükümdar ünvanlarına baktığımızda Han, Hakan, İdikut, İlteber, İlteriş, Kaan gibi ünvanların kullanıldığını görüyoruz. Bu hareketle baktığımızda İlteber, Han ya da Hakan, İdikut, İlteriş, Erkin gibi şeylerin ilk Türk devletlerinde hükümdarlık ünvanı olduğunu görüyoruz. Fakat C'de yer verilen Ayuki ise arkadaşlar ilk Türk devletlerinde hükümet anlamına gelmektedir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. İlk Türk devletlerinde her Türk savaşa hazır durumda olduğu için askerlik özel meslek sayılmamıştır. Kadınlar bile askerlik sanatını öğrenerek gerektiğinde kendi beylerinin komutasında savaşa katılmışlardır. Bu bilgilere bakılarak Türklerdeki ordu sistemi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım arkadaşlar, ilk Türk devletlerinde ordu millet anlayışı vardır. Arkadaşlar hem kadınlar hem erkekler hem de halka mensup olan kişiler askere geliyormuş. Demek ki ordu millet anlayışı var. B'de verilen Türklerde herkes asker olarak kabul edilir. Bakarsanız kadınlar bile arkadaşlar askere alınıyorsa bu da doğrudur. Türk kadınları bazı zamanlarda savaşa hazır bir asker gibi yetiştirilir. Evet öyle yetiştiriliyorlarmış. Hatta kendi beylerinin komutasında savaşa katılıyorlarmış. Türklerde askerliğin özel bir önemi vardır. Kadınlarımızı bile askere gönderiyorsak demek ki askerlik bizim için özeldir. Fakat arkadaşlar E'de yer verilen Türk askerlerinin tamamı yaya askerlerdir. Yani piyadedir bilgisi yanlıştır. Aksine Türk askerlerinin büyük bir kısmı süvaridir. Yani atlı birliklerden oluşmaktadır. Cevabımız E seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hükümdarların görevleri arasında yer almaz? Halkın huzur ve refahını sağlamak. Arkadaşlar bunu tabii ki halkın huzur ve refahını tabii ki hükümdar sağlayacak. Başka kim sağlayabilir? Vermiş olduğu emirlerle bunu sağlamak zorundadır. Boylar arasında düzeni korumak. Arkadaşlar eğer boylar birbirine düşerlerse iç karışıklığa neden olurlar. Bu da dolaylı olarak devletin yıkılmasına sebep olur. Yani B de doğru. Devlet işlerini geliştirmek, tabii ki devleti daha iyi bir konuma getirmek hükümdarın görevidir.
Orduyu komuta etmek ve fetihlerde bulunmak. İlk Türk devletlerindeki hükümdarları düşünürseniz Metehan gibi, Teoman gibi, Attila gibi, Kutluk Kağan gibi arkadaşlar bunların tamamı orduyu komuta etmişlerdir ve fetihler yapmışlardır. Fakat E'de yer verilen dini kurallar koymak hükümdarın görevleri arasında yer almaz. Çünkü ilk Türk devletleri zaten laik bir yapıdadır. Adamlar din adamlarını, şaman, kam, baksı gibi kişileri zaten kurultaya bile almıyorlar ki hükümdarın görevi olsun dini kuralları koymak. O yüzden cevabımız E seçeneğidir. Ayrıca bu laikliği de göstermektedir bizde. İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili olarak 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir bakalım. Ülke toprakları hükümdar ailesinin ortak malı sayılır. Bu doğru. Hükümdarın ve ailesinin ortak malıdır. Ülke töre adı verilen yazısız hukuk kurallarına göre yönetilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Töre yazısız hukuk kurallarıdır. Töreyi ilk kez yazılı hale getiren devlet ise Uygurlardır. 1 ve 2 doğru. 1 ve 2 olmayanları siliyorum seçeneklerden. 3'e bakalım. Hükümdarın eşleri olan hatunlardan idarede söz hakkı varmış. Arkadaşlar katunlar yani hatunlar idarede söz hakkına sahip miydi? Evet sahipti. Bakarsanız eğer Türk tarihinde çok önemli kadınlar var zaten. Mesela Buarık Hatun var Sibirler'de ya da İskitlerde Tomris Hatun var ki bunlar hükümdarlığın eşi olarak görev almanın yanı sıra direkt devletin sahibi olmuşlardır, hükümdarı olmuşlardır. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2 ve 3'ün yer aldığı E seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. Türk idari teşkilatlanması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor soru bize. Bakalım seçeneklere. İlk Türk devletlerinde hükümdarın bir danışma meclisi olan kurultayı varmış. Evet doğrudur. Bu danışma meclisidir çünkü son söz hakkı kime aittir? Sizler cevap veriyorsunuz burada. Kurultaya aittir arkadaşlar. Arkadaşlar burada alışılagelmiş söylemin dışında bir yanlış ifadede bulundum. İlk Türk devletlerinde hükümdarın bir danışma meclisi olan kurultay varmış. Evet bir danışma meclisidir. Kurultay son söz hakkı kesinlikle ve kesinlikle Hakan'a yani Kaan'a aittir arkadaşlar. A'yı eliyoruz. B'ye bakalım. Her türlü devlet meseleleri kurultayda görüşülür ve karara bağlanırdı. Doğrudur ama son söz kime ait? Hakan'a ait. İlk Türk devletlerinde merkezi otorite ve ülke birliği oldukça güçlüdür diyor. Evet bunu hükümdar sağlamaktadır. İlk Türk devletlerinde hükümdarın yetkileri sınırsız olmakla birlikte genelde kurultayın kararlarına uyardı denmiş. Bu bir beklesin. E'ye bakalım. İlk Türk devletlerinde ülkeyi daha kolay yönetebilmek için doğu ve batı şeklinde teşkilatlanmıştır. Asıl hükümdar doğuda yer alırken batıyı Tigin veya kardeşi Yabgu ünvanıyla yönetmiştir diyor. Arkadaşlar hükümdarın yetkileri sınırsız değildir. Hükümdar örneğin dinde değişikliğe gidemez. Dinde değişikliğe gitmek isteyen daha öncesinde Tapo Kağan adındaki bir kişi Bir hükümdar hükümdarlıktan azledilmişti. Yani görevinden alınmıştı. Bu şekilde bakarsak hükümdarın yetkileri sınırsızdır bilgisi yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlarda görülen Maniheizm dininin etkileri arasında yer almaz diyor. Sizlerin de bildiği gibi Maniheizm dini savaşmayı yasaklamıştır. Et yemeyi ya da kan akıtmayı yasaklamıştır. Daha çok ot yemeyi, tarım yapmayı, resim yapmayı revaca sokmuştur. Revaçta bir hale getirmiştir. Bakalım tapınakların yapılması. Ben arkadaşlar tarım yapıyorum, yerleşik yaşama geçiyorum. Uygurlardaki bu Mani dini tapınmayı, tapınaklarda tapınmayı gerektiriyor. Tapınak yaparım o halde. Resim sanatının gelişmesi. Minyatürler istiyor benden bu din. Haliyle resim sanatı gelişir. Tarım ve ticaretle uğraşılması. Kan dökemiyorum. Et yiyemiyorum. Haliyle yerleşik yaşama geçiyorum ve tarım ticaretle uğraşıyorum. Kitaplar yazmaları. Bu Mani dininin öğretileri var arkadaşlar. Bu öğretiler kitaplarla birlikte yer alıyor, halka sunuluyor. O yüzden kitap da yazıyorlar. Hatta hareketli bir matbaaları da var. Tahta harflerden oluşan. E'de verilen kut anlayışı Maniheizmle birlikte gelmemiştir. Tekrar ifade ediyorum, kut anlayışı Tanrı tarafından hükümdar ve ailesine verilen yönetme yetkisidir. Bu ilk Türk devletlerinden ya da ilk Türk topluluklarından ibaret olan bir olaydır arkadaşlar. Maniheizmle bir ilgisi yoktur. Cevap E seçeneğidir. Bakalım yeni sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türk göçlerinin sonuçları arasında yer almaz diyor soru bize. Türk tarihini belli bir coğrafyada incelemek kolaylaştı. Ya arkadaşlar şimdi Türklerin bütün dünyaya yayıldığını düşünürsek eğer, düşünün arkadaşlar, Türklerin Orta Asya'da şurada bulunduğunu varsayalım. Bütün Türkleri burada incelemek mi kolaydır? Yoksa bütün dünyaya yayılan Türkleri incelemek mi kolaydır? Haliyle sadece burada incelemek daha kolaydır. Ama soruda bize diyor ki ya da seçenekte bize diyor ki Türkler göç ettikten sonra incelemek kolaylaşmıştır diyor. Hayır, incelemek zorlaşır arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. İslamiyet öncesi Türk devletleri genelde İpek Yolu hakimiyeti için Çin ile mücadele etmişlerdir. İpek Yolu'nun ekonomik getirisinin yüksek olması mücadele etmemizin bir sebebidir arkadaşlar. Türklerin en önemli geçim kaynağının ticaret olması. Bu dursun. Çünkü Türklerin en önemli geçim kaynağı ticaret değil, hayvancılıktır. Üçe bakalım. Orta Asya siyasetinde söz sahibi olma düşüncesi. İpek yoluna hakim olursanız Orta Asya siyasetine de söz geçirmiş olursunuz. Dolayısıyla 1 ve 3 doğru cevabımız arasında yer alacak. Cevap D seçeneğidir. Hemen yeni sorumuza geçelim.
Türk devletleri Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmiştir. Kut inancına göre hükümdarlara verilen siyasi yetki ikiye ayrılmıştır. Kuzey-güney, doğu-batı şeklinde ikili teşkilatlanma oluşmuştur. İkili teşkilatın bir takım faydaları vardır. Türklerde görülen ikili teşkilatın faydası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şöyle bakalım. Çok büyük bir devletten bahsedelim. Bu devlete baktığımızda bir hükümdarın hem doğu ucuna kadar hem batı ucuna kadar devleti yönetmesi ve hakim olması mı kolay olur? Yoksa ülkeyi ikiye bölerek bir kısmını A kişisinin bir kısmını B kişisinin yönetmesi mi kolay olur? Tabii ki ikiye bölerek yönetmek daha kolaydır. Daha küçük yerlere hakim olma ve otorite kurma gereksinimi hissedersiniz. Dolayısıyla baktığımızda ikili teşkilatın en önemli faydası yönetimi kolaylaştırmasıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen yeni sorumuza bakalım. Kutsal bir taşın Çin ülkesine götürülmesiyle ülkede yaşanan kıtlığı anlatan Türk destanı arkadaşlar Göç destanıdır. Neden böyle bir destan var? Uygurlara ait olan göç destanında bir taş var, kutsal bir taş. Bu taşın kimseye verilmemesinden bahsediliyor. Fakat atalarını dinlemeyen Uygurlar bu taşı Çin'e gönderiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bunun üzerine ülkede kıtlık çıkıyor ve göç etmek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Diğer destanlara bakalım. Türeyiş destanı Uygurlara aittir. Alper Tunga destanı İskitlere aittir. Bozkurt destanı arkadaşlar Göktürklere aittir. Şan Kızı destanı ise Bulgarlara aittir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Hemen yeni sorumuza bir geçelim. Tarihte kavimler göçü olarak adlandırılan ve etkileri yüzyıllarca süren göç hareketinin en temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yeni yerler fethetme arzusu var ama bu en temel neden değil. Boylar arasında mücadeleler bir neden ama en temel neden değil. Otlakların yetersiz olması ya da salgın hastalıkların başlaması göçlerin bir nedenidir. Fakat bana en temel nedeni soruyor. En temel nedenim arkadaşlar bağımsız yaşama arzusudur. Orta Asya'da yer alan Türkler bir taraftan Çinliler tarafından, bir taraftan Moğollar tarafından baskı altına alınmıştır ve bazı durumlarda da Çin ve Moğol hakimiyetine girmişlerdir. Bağımsız olmak için de buradan göç etmişlerdir dünyanın çeşitli yerlerine. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Hemen yeni sorumuza bakalım. Günümüzde Rusya'nın Ermitaj Müzesi'nde sergilenmekte olan dünyanın en eski Türk halısı aşağıdaki kurganlardan hangisinde bulunmuştur diyor. Arkadaşlar dünyanın en eski Türk halısı Pazırık halısıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız Pazırık kurganı olan D seçeneği olacaktır. Burada sizler için önemli olan başka bir kurgan da A'da verilen Esik kurganıdır. Esik kurganında arkadaşlar altın elbiseli Adam zırhı çıkmıştır. Bu da Türklerin madencilikte ileri bir noktaya ulaştıklarını göstermektedir. Fakat soru bize neyi soruyordu? En eski Türk halısını. Dolayısıyla cevabımız Pazırık halısı olacak. Cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Instagram'da Zeki Hoca hesabını takibe alabilirsiniz. Zeki Hoca soru hesabını takibe alırsınız videolar için. Bunun yanı sıra bu videoyu da beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hepiniz eğitimle kalın.